Merhaba arkadaşlar, Blackberry.gen.tr yöneticilerinden Erkan ben. Bu videomuzda cihaz parolasını nasıl koyabileceğimizi göstereceğim size. Bunun için ekranın üst tarafından aşağıya doğru kaydırıyoruz. Ve sol üst tarafta ayarlar menüsüne giriş yaptım. Ayarların içerisinde arkadaşlar gizlilik ve güvenlik isimli bir bölüm var. Buraya giriş gerçekleştiriyorum. Gizlilik ve güvenlik içerisinde de cihaz parolası isimli bölüm var. Buraya tıkladım. Cihaz parolası kısmını açık konuma getiriyoruz. Burada bizden bir şifre istiyor arkadaşlar. Kendi belirlediğiniz bir şifreyi buraya giriş gerçekleştiriyorsunuz. Ben şu anda görebilmeniz için şifreyi giriş yapıyorum. Tamam bölümüne bastım. Kaç dakika sonra bu kilidin aktif olmasını yine siz belirliyorsunuz. Hemen altındaki seçenekten 1 dakikadan başlayıp arkadaşlar 1 saate kadar giden bir opsiyon söz konusu. Ben 1 dakika olarak seçeceğim. Ve menülerden geriye doğru çıkıyorum arkadaşlar. Şu anda cihaz parolam aktif konumda. Ekranımı kapattım. 1 dakika sonrasında ekranım kapanacak ve benden tekrar açmak istediğimde cihaz parolası isteyecek. Ben bu bölümü biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Cihaz kilitlendiğinde tekrar açılış kısmını göstermek için. Evet arkadaşlar, cihaz kilitlendi şu anda. Bu kilidi açabilmek için yapmamız gereken işlem parmağımızı aşağıdan yukarıya doğru sürüklüyoruz. Ve bize cihaz parolamızı soruyor. Biraz önce belirlemiş olduğunuz. Cihaz parolamızın girişini gerçekleştirip tamam dediğimizde cihazımız açılmış oluyor arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.